Merhaba arkadaşlar, Banana Game'den herkese merhabalar.
Banana Game'den herkese merhabalar.
Ben Mete.
Ben de Faik. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz üzere Minecraft Hunger Games serimize devam ediyoruz. Mete bugün ilginç bir giriş yaptık.
Evet. Kanka ben arkama doğru yardırıyorum.
Mete o. Ben ortaya yardırıyorum.
Ben de ortaya yardırayım o zaman.
Kömür çıktı, şansa bak.
Çak.
Oho oho. Aga süper şeyler çıktı, gel. Yani çok iyi şeyler değil de benim balım. Neredesin?
Bende bir tane gold var.
Gel gel. Ben senin arkana yardım.
La ben arkama doğru yardırdım. Benim arkama doğru.
Ah gel. Gel. Al, bana bak. Tut. Tut.
Neredesin?
Yanındayım, solunda.
Hah. Yolla. Oo sağ ol.
Ortadan kaptım ikisini de. Tabela buradaydı değil mi aga?
Herhalde.
Aynen. Otobüsümüz de burada. Otobüsü kaçırma Mete. Atla. Atla Mete. Hadi lan bir girelim ha.
Adamın teki var, öyle bir dövdüm ki.
Kır ağzını burnunu. Hop şunları da şöyle al. Mete neredesin?
Ortadayım ben şu anda.
Oha, ta ortaya mı gittin lan? Oo taş kılıç.
Aynen. Yemin et.
He. Mete gel, sana da güzel zırhlarım var. Herifler burada birbirini kovalıyor. Anlamıyorum oğlum. Çekilin lan. Var mı bana yan bahan? Var mı?
Ben de burada adamın tekini kesiyorum.
Ya gel aga gel şuraya. Şimdi gebereceğim. Seni kesecekler.
Yok, adam vurmuyor ki. Bok bok duruyor.
Ha, adamın internet mi gitmiş? Aga herif gördüm, alacağım ben onu. Ben herifin peşindeyim.
Öldür. Notch Dursu öldürdüm, sen de görmüşsündür.
Gördüm. Sol altta.
Aga sen neredesin?
Aga herifi öldürdüm mü? Öldürdüm mü? Öldürdüm. Of, bütün zırhlar bana geldi. Aga herif neredeyse bayağı iyiydi. Gel aga, sana dolu zırh vereceğim.
Uf, iyi şeyler çıktı.
Herif buga girmiş aga. Yerin dibinde koşturuyor. Çağatay kız ne yapıyorsun lan yerin dibinde?
<laughs> Kızım Çağatay.
Aa Çağatay'ı da öldürdüm. Gel aga gel, taş kılıçla ben burada bildiğin çarşı karıştı burada. Oo Golden Apple'ı varmış. Ver lan Golden Apple'ı bana. Mete gel aga, sana güzel zırh atacağım. Bayağı bir zırh kastım.
Aga şu bizim hani chest var ya. Böyle yok yok, en üstte.
Tabela mı? Lan seni gördüm, arkandayım.
En üstte olan. Ha tamam, gördüm adını.
Arkandayım, ağaçtaki sensin. Oo gel.
Gel. Bir şeyler at bana kanka. Lan
Şimdi aga olan bütün zırhları atıyorum. Bende çubuk var. Iron'ım varsa verirsen sevinirim.
iron'ım yok maalesef.
Tamam.
Oğlum niye çiğ tavuk atıyorsun? Niye ağaç atıyorsun? Niye tohum atıyorsun? Niye çiçek atıyorsun?
Aga sen şu an ağacın dibindesin, biliyor musun?
Biliyorum.
Çok feci bir lag var. Aga nereden çıkacağız da biz buraya?
Dur dur, ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Aga iyiyiz lan şimdi.
E niye sor? Aynen.
Değil mi?
Ama bak şimdi öyle dedin ya, nazar değecek.
Gebereceğiz.
Allah korusun.
Iron olursa bana söyle. O herifler birbirine giriyor. İkisinin de canı feci çok azaldı. Aga ben saldırıyorum. İkisinin de canı feci azaldı.
Git saldır. Saldır oğlum.
Allah, benim de canım feci azaldı ama. Bunlarınki daha bir azaldı. Nereye kaçtı la bu?
Üf be.
Bu bir yere kaçtı ama.
Kanka yukarıdalar. Chest'e gidecekler herhalde.
Nerede? Görüyor musun?
Görüyorum şu anda. Tepesindeyim adamın.
Adamın tepesindesin. Adam nerede?
Kanka adamın taş kılıcı varmış. Kaçıyorum. Kanka yardım et. Kanka. Öldüm ya. Bir yardım edeydin neyse.
E sen gitmişsin oraya. Dur. Herifi öldürdüm.
Kanka şu Mert var ya.
Aynen.
İntikamımı al. Yes.
Öldü.
Yes.
Yes. Yes.
Kanka.
Mete süper oldum kanki.
Aynen.
Aga full iron'ım.
Iron chest plate vardı onun. Iron chest plate vardı.
Aynen. Gördüm onu. Onu alacağım zaten. Hop. Iron chestplate'im nerede la? Iron değilmiş aga. Demirmiş de.
Ya.
Ben bunları bir yere koymalıyım. Şey.
Al bir tane chest'e doldur.
Aynen 3 tane çubuğum var aga.
O iyi, git ortaya iron kılıcını yap.
Aynen.
Veya ortada iki kişi vardır ya.
Baksana bir ortaya. Dur aga golden. Senin intikamını aldım ya, bana yeter kardeşim.
Aynen. <laughs>
Benim kardeşim kim öldürüyormuş lan? Kim lan o? Var mı lan bize yan bakan? Mete senin şey de gitti, haberin olsun.
Ne iş?
Bütün deri zırhları koydum. Senin altın baltayı da attım mecbur. Vallahi kime hayır olursa helal olsun.
Neyse.
Al bakayım şu çiğleri de. Al bakayım şu botta. Tamam hadi ortaya gidiyorum ben. Sen bana şey ortayı göstersene. Ben
Düz MCSG kamyonu var, oradan ilerle.
ha biliyorum biliyorum. O ya ortayı biliyorum da.
Ortaya bakıyorum. Orta temiz mi? Orta temiz kanka.
Gidiyorum direkt.
Aa, bir tane al Golden chest plate olan bir tane adam var, elinde golden balta var. Çabuk git de hemen kesersin adamı.
Alırım onu da. Onu da alırım ben.
Iron Sword yaptı.
Aa, sıkıntı yok. Nerede o? Gördüm ben onu. Gel lan.
Aa, saldır kanka aralarına.
Uğraşmasam mı ki?
Golden Apple'ya saldır istersen.
Man. Lan Golden Apple'ım bitti ya.
Lan buraya hep yakmışlar.
Nerede o herif? Tamam bırak hadi kanki.
Ben hemencecik şu Iron Sword'umu yapayım da değil mi?
Aynen. Ben yanıyorum şu anda kanka. Seni izleyeceğim şimdi.
Hadi aga beni korursan yeter. Hop şöyle şunu al. Çubuğu da al.
Bakıyorum. Yok, temiz.
Hop.
Tamam, Iron Sword'unu da yaptın.
Daha ne isteyelim?
Aynen. Bir de Iron Chestplate, bir de Diamond kılıç tamamdır.
Aynen. Diamond kılıcı zor yapacağız gibi. Çubuk bol da. Keşke aga ölmeyeydin orada ya. Ben seni nasıl ayırırım? O şerefsizi öldürdüm ama kanki.
Aynen. Benim intikamımı aldı. Kanka kapıyı aç.
Oo.
Ben de gireyim. Kanka ben de gireyim. Girmek istiyorum.
Dur kanki. Lan bana TP at direkt.
Kanka aç.
Aga güzel şeyler var da işte. Hepsi bende var. Hepsinin bende olması sanki kötü bir şey gibi konuşuyorum ha. Aga şu anda chest plate'imi de şey yapsam. Demir yapsam.
Iron yap.
İyiyim ya. Oo 4 kişi kalmış. Kanka buraları bir kontrol etsene sen. Eder misin?
Dur bir saniye, oyun kastı.
Hop. Kastım hala.
Yok. Açıldı. Kanka ileride adam var herhalde. At gördüm bir tane.
At mı? At kafasını tam.
Yok yok.
O deathmatch bir dakika sonra.
He.
Harbi.
Ana. Ne hızlı lan.
He. Aga şimdi ne yapmalıyım ben? Bana taktik söyle Mete. Ben çakmak taktiğiyle alırım ya.
Bak. Çakmak var mı?
Var.
Çakmakla önüne çizgi oluştur. Yak adamı. Pus bir yere.
Aynen aynen.
Onun canı gitsin. Iron kılıçla gebert. Çok kolay bir taktik. Kanka kılıçla kırma. Kılıcın canı gidiyor.
Uygulamak sıkıntı işte. Ya boşver ya, sanki bitecek.
Kılıçla.
Bitecek mi aga? Söylesen bana.
Tel.
Metecan. Metecan takip et bakayım. Takip et.
Bir saniye helikoptere bakacağım. Hop.
Helikopter nereden çıktı aga? Sen türbülansla karıştırdın. Oha! Feci çakıldım.
Kanka Golden Apple falan ya, iki tane var.
Manyak feci çakıldım. Golden Apple'ın falan da yok.
Aa, deathmatch'e gittik.
Oğlum siz gidin lan.
Kanka şu anda seni izleyemiyorum.
Şöyle yapacağım aga. Hadi yiyorsa gelin lan. Değil mi aga?
Dur, seni görmüyorum ki şu anda. Şimdi deathmatch'e
Aga bildiğin etrafımı yakıyorum he.
Vurun la birbirinize.
<laughs> Adam bak ya. Her yerini yakmış. Aga git dal. İki kişi adamı öldürsün, ondan sonra sen de git dal.
Önümden çık sen. Seni seviyorum, seni seviyorum. Oo.
<laughs> Hemen team team diyor.
<laughs> Team olduk. Hop. Patlatla şunu. Çok mu geçeceğim? Lan kendim yaktım.
Salaksın yemin ederim ki.
Bu da ayrı bir özellik. T D B D K. Vurma la, vurma la. Vurma la. Hıyara bak. Hıyara bak ya.
Hıyar ya.
Ama iyiydi ya. İyi güzel kaldık.
Aynen.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne buldum?
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.